Kim demiş? Ben kolumu 360 derece döndürelim. Hadi geçelim. Let's go. Evet, şimdi elimizi döndüreceğim. <laughs> Ben bir videoyu durdurayım, ayarlayayım. Kayıtı açtım. Bu arada arkadaşlar, şarkıyı bulamadığım için maalesef ama maalesef şarkıyı ben söylemek zorundayım. Anladınız? Nereye bakıyorum ben ya? Dur! In the four, the bitch. Bir dakika, bu gerçek olamaz. Oh my God.